Bakalım rehberinde tanıdık birileri var mı? Ne oldu buldun bir şeyler? Hala rehberde yok. Ya, fotoğraflara da bak. Hı. Aa, biz. mi? Bu daha çok Ayşen gibi aslında mı? gelen bildirimlerde ne varmış? Ondan bir şey çıkmadı. Yani açamadığımız için indirmemiş telefonu. Telefoncu öyle söyledi. Üf, kim bilir ne vardı içinde? Ateş. Hı. Sen bu kadını babanın gönderdiğine emin misin? Vallahi değilim Yasemin. Ya eğer öyle olsaydı kadının bizim peşimizde olması gerekmez miydi? Baksana bu bayağı Ayşen'le ilgileniyor. Şuna bak. Yoksa Ayşenle fotoğraflarınızı? O güvenlik kamerası kaydetti Yasemin. Bu baya baya takip edilmiş çekilmiş fotoğraflar. Ateş ya. Hı. Sence biz suç işliyor olabilir miyiz? Yok artık daha neler. Hı. Yasemin, kadının telefonunu çaldık. Gittik telefoncuya içini kopyalattık. Şimdi mi İş. aklına geliyor bu? Sus, sus. Suç değil organize suç, bu, organize. Merhaba. Ben geldim. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Ne yapıyorsun siz? Gömülmüşsünüz bilgisayarı öyle ekrana. <gülüyor> Hiç. Hiç. <gülüyor> Anne. Hı. Bir şeyler yapma zamanı gelmedi mi? Ha? Siz burada kalın. Niye içeride kalmamızı istedi? Üzerimizde kan bulaşmasın diye. karışacak vaziyet alın. Camlardan uzak mı dursak? Şüphem kendi koruma altına Merak etme ben de. Oh. Annemin bu kadına ne alıp veremediği var? Allah hiç anlamadım ha. Hayır karımı tanımasam beni kıskanıyor diyeceğim ama ben benim kıskanacak neyim var ya? Hiç. Baba. Hmm. Senin sağlık sigortan var mıydı? Var. Ne yapacağım? Beni mi öldüreceksin? Yok ya estağfurullah. Anket yapıyorum da. Ne arıyorsun sen ona prim? Gel şöyle dur Allah aşkına ya. Neden mahallemize taşımak istiyorsunuz? Hoşuma gitti diyelim. Oo. Garip. Birdenbire ortaya çıktınız. Hiç kimseyi tanımıyorsunuz. Neden burası? Siz niye bu konuyla ilgilendiniz? Şuna bak şuna. Sen giderken ben dönüyordum. Akıllı ol Perihan. Bu kadının tuzağına sakın düşme. Komşumuz olacaksınız ya. Sizi daha yakından tanımak istiyorum. O yüzden. Şahit. Beni çağırıyor değil mi? Hadi. Arkandayız. Beni koruyun ha. Seni sevdik. Ne oldu anne? Ambulans mı lazım? Şenay Hanım'ı bulduğu eve sen götür. Yanında bir erkek olsun. Sonra da mutlaka çaya bekliyorum onu. Gerek yok. Sizi işinizden alıkoymayayım. Gideceğim yer zaten şura çıktı. Seslensem ailenizin bütün erkekleri koşar gelir zaten. Vay! Özgüven tavan yani. Her zaman. İzninizle. <laughs> hmm. Anne. Elimde kepçeyle bekliyorum. Niye vazgeçtin? Sessiz ve derinden ilerliyorum kepçeyle saldırmak da neymiş? Çirkef miyim ben? Ben mi çirkef? Herkes işine baksın. Geçtim mi tehlike?